Evet değerli Haber 7 takipçileri, Teknofest tüm coşkusuyla, hızıyla devam ediyor. Bizler de sizlere burada olup biteni aktarmaya devam ediyoruz. Şu an MKE standındayız. Yanımızda MKE'de teknisyen olarak çalışan Sayın Murat Bey var. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Murat Bey, önümdeki silah MAM 15. MAM 15'in özelliği nedir? Bir keskin nişancı silahı ama diğerlerinden farkı nedir?
MAM 15 antimateryal keskin nişancı tüfeğimizdir. 1800 metre etkili menzile sahiptir. Bolt action olarak çalışır. Tek at, tek vurdur. Ürün özelliklerine baktığımız zaman muzzle brake'imiz vardır. Namlu freni. Namlu frenimiz tepmeyi minimum düzeye indirmektedir. İşte kullanıcı için özellikle şeyleri vardır. Omuz çukurları, omuz çukuruna göre ayarları, ileri geri, yanaklık ayarı, üçüncü ayağımız vardır. Bir pot, 3 kademede onlar çalışır. Şarjörümüz beşli bir şarjör vardır. Mühimmatımız 12.7 olduğu için bu boyutlardadır.
Tabii bu mühimmat zırh da deliyor aynı zamanda, silahın bir özelliği olarak da. Hangi zırhları deliyor acaba MAM 15?
Hafif ve orta düzeydeki zırhları delebiliyor rahatlıkla.
Bir de tabii silahımız ne zaman envantere girecek?
Bu silahımız bu sene içerisinde testlerimiz bitti. Güvenlik güçlerine bu sene teslimatları başlayacak.
Bu tip silahlar kolay üretilmiyor ve dünyada birkaç muadili var. Bu silahın dünyada muadili nedir? Hangi ülkeler üretebiliyor?
Ülke sayısı çok az. 2-3 ülke üretiyor. İşte bunlardan biri Barrett M82 üretiyordu. Şimdi biz onlara bağlı kalıyorduk. Oradan alıyordu kendi emniyet güçlerimiz. Şimdi biz bu silahı ürettik. Sadece bunlar gidecek ülkemize.
Böylece yerli ve milli oranımızı güvenlik güçlerimizde arttırmış oluyoruz bu silahla birlikte. Evet, şimdi MK standında ikinci silahımızın önündeyiz. İkinci silahımız da bir keskin nişancı silahı KN-12. Murat Bey, KN-12'nin özellikleri nedir? Şu anda envanterde midir? Sizden dinleyelim.
Şimdi KN-12 keskin nişancı tüfeğimiz Türkiye'nin ilk milli multikalibre keskin nişancı tüfeğidir. Nedir multikalibre? Bu tüfeğimizde 308, 338 yani 7.62 ve 8.59'lar mühimmatlar kullanıyoruz. Bu mühimmatları kullanırken nasıl kullanıyoruz? Verdiğimiz aparat yardımıyla namlu, kurma kolu ve şarjörümüzü değiştiriyoruz. 7.62'ye çeviriyoruz. Tekrar değiştirmek için tekrar aparatımızı takıyoruz. Namlu, kurma kolu ve şarjörü tekrar eski haline getirip 2 dakika içerisinde tekrardan eski haline getiriyoruz. Bu tüfeğimiz kullanıcı için tamamen ergonomik olup dipçik tabanları ileri geri, yanaklık yukarı aşağı ve üçüncü ayağım 3 ayrı şekilde durup kullanıcının daha iyi atış yapmasını sağlıyor.
Peki şimdi 7.62 ve 8.59'daki menziller nedir?
Şimdi 7.62'de 1200 metre etkili menzil, 8.59'da da 1600 metre etkili menzilimiz var.
Peki bu acaba ihraç ediliyor mu? Envanterde mi?
Şu an bu tüfeğimiz bu yılın ilk başlarından beri envanterde. Farklı ülkelere de ihracatlarımız mevcuttur. Daha da devam ediyordur.
Bu Türkiye'de ilk. Peki dünyada muadili var mı?
Dünyada muadili çok az, 2 ya da 3 ülkeyi geçmiyor. Bir ülkede olarak biz girdik işte. Atışlarımız onlara da yakındır.
Peki Murat Bey, çok teşekkürler anlatımınız için.